Hey YouTube, ben Muhammed, yanımda her zaman gibi Ayş var. Merhaba Ayş.
Merhaba.
Arkadaşlar sizlerle birlikte dünyanın ikinci serveri açıldı arkadaşlar. Şu an söylüyorum, birinci AGCraft, ikinci bizimki VCCraft, üçüncü de Oyun GG. Bakın biz Oyun GG gibi açılmadık. AGCraft'ta gibi açılmadık. Bakın gösteriyorum. Bakın buradan başlıyoruz. Aha Uzay Bey RZ geldi. Ayş geldi. Bakın arkadaşlar oradan yazıyoruz. Bakın. Buradan başladığınızda burada böyle çıkacaksınız, tamam mı? Hemen buraya geliyorsunuz ve buraya bakıyorsunuz hemen. Bakın buradan hemen bakıyorsunuz. Serveri kuran Uzay Bey RZ. Sonra ne durun lan?
Lan bu ne yazdı lan bu? Kendisi yazıyor Android diye.
Yetkililer.
Abi Android'den izlemiyor.
Görüyorsunuz yetkililer. Yetkili Uzay Bey RZ ve Muhammed On arkadaşlar. Şu an burada minigamesler. Şu an bizimki Skyblock açık şu an. Yani Skyblock açık arkadaşlar. Siblev çok yakında. Egg Wars da çok çok yakında. Sual Games yarın açıyoruz arkadaşlar. Şu an buradan Watchstone'umuzu giriyoruz. Ve Watchstone'umuz burada. Warp ham madde yazın. Oradan çıkıyoruz arkadaşlar. Warp Labis yazıyoruz. Orada çıkıyor. Warp Evnet yazıyoruz, çıkıyor. Warp Arena şu an yani bakımda yapıyoruz arkadaşlar. Ve Warp XO yazarsanız çıkıyor. Şu XO yani herkes geldiğinde arkadaşlar gerçekten çok çok yani ya bu da çok çok büyük bir evnet, yani çok güzel bir evnetle birlikte bu ve VIP ham madde var arkadaşlar. Bunu bile ekledik. Bilgiler var, VIP bilgi var, bilgi. Oradan bakıyorsunuz ama bilgi hala ben yapıyorum. Yani yazarsınız hiçbir şey görünmüyor. Çünkü tabelalara hiç bir şey yazmadım hala. Şu an yazacağım arkadaşlar. Ve oradan gidiyoruz. Buradan başlıyoruz. Orası ham madde.
Arkadaşlar.
Burası ham madde.
Mama şey diyeceğim onlara. <coughs> Bekle arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar. Ben altta bir şey yazacağım. Yani benim kanalıma abone olun arkadaşlar diyeceğim ve benim fotoğrafıma tıklayın ve benim kanalıma abone olun arkadaşlar. Benim kanalım açtım. Ve hepinizi orada bekliyorum çünkü ben şimdi de 5 video oldu arkadaşlar orada. Siz evet 5 video oldu.
Evet. Şimdi burası yani ham madde. Burası böyle küçük olduğu sanmayın arkadaşlar. Yani yenileceğiz. Yani bu şu an server 1.2 güçlenmesiyle birlikte. Şu an bu ses ne? Dur. Bu ses ne abi?
Neyse. Arkadaşlar burası da deney yapıyoruz buralara. Görüyorsunuz. Şuna ne arıyor diyorsunuz? Buna bir şeyler yapıyoruz. Yani dolduruyoruz şeyler bununla. O komutla bununla yapıyoruz.
Lan.
Şu an ne oluyor? Arkadaşlar hemen videoyu durdurup hemen geliyoruz. Geldim arkadaşlar ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an Labis'e gidelim. Burası Labis mi yoksa Evnet mi?
Var labis yaz ya. Var labis yaz.
Burası,
Var labis.
şurası Labis. Görüyorsunuz. Burası Labis arkadaşlar. Oha. Oha. Şu an burası Labis. Görüyorsunuz. Ne kadar büyük ki yaptığımız. Şu an görüyorsunuz. Yani elimizle yapmadık.
Arkadaşlar market çok yakında arkadaşlar. Market çok yakında.
Market çok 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 yakında. Marketimiz ve burası arena bakımda görüyorsunuz. Bir şeyler yapıyoruz. Orada tabela mabela var. Orada okursunuz artık. Şu nerede şu VIP ham madde? Ay, evet ham madde. Burası görmüştük.
Git Ahmet var bir ham madde çok uzak bir ham madde.
Dur. Hayır. Yok ve giderken geziyoruz zaten. Oradan şu an giriyoruz oraya. Oraya, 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 oraya. Bakalım ne var oralarda. Aha. Burası ve burası ne çıkıyor ve burası VIP ham madde değil mi?
Evet.
Arkadaşlar burası VIP ham madde. Görüyorsunuz. O kadar uğraştık ki VIP ham madde. Görüyorsunuz. Yani görüyorsunuz. Çok uğraştık.
Kapalı arkadaşlar sadece bunlar bu duvarın içinden geçebilir arkadaşlar. Bu duvarın içinden geçebilir. Değil mi?
Yo.
Yo oluyor.
Fli vereceğiz onlara. Fli oğlum.
Evet fili vereceğiz de ama duvarın içinden giriyorlar.
Şu an. Aha. Burayı geçtik. Burayı geçtik. Şu an. Dur. Tam yanında.
XO'a gideceğiz. Bak XO yaz.
Ya. Buradan geziyorum ben. Var yapmayacağım ben burada. Ha. Burası bir şey yapacağız buraya. Aa, evnet burası. Evnet. Yani biz burada duracağız, siz de oradasınız ve bir şey atacağız, bir şey yapacağız. Burası da arkadaşlar yani burası bilgi. Görüyorsunuz hala doldurmadım. Buraları dolduracağım. Burası da debeleniyorsunuz buraya arkadaşlar şöyle. Çıkıyorsunuz burada da altın. Burası da böyle. Ve bilgiye gidelim bakalım. Burada yakındaydı. Aha, aynen burası galiba. Ve bilgi burası. Görüyorsunuz çok uğraştım burayı. Yani görüyorsunuz. Buradan da burası yani burasının deneyler yapıyoruz burada da. Deneyler yapıyoruz. Şu an ben yanlışlıkla bunu yaptım.
Arkadaşlar bakın. Bakın.
Bekle.
Şunu da Yiğit'e göstereceğim ben.
Bekle. Bekle şu bitirdiğimde. Tamam gösterelim. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Ne yapacağız?
Gel Ahmet bana.
Göreceksiniz.
Bakın.
Bakın şöyle elime şunu tutacağım.
Oğlum lag çıktı, lag lag.
Ne lag oğlum, yok.
Ha, tamam. Şu an Ayes baltayı tuttu.
Şöyle.
Görüyorsunuz.
Şurada bir şey yazıyor.
Şu an Yiğit gelse bile ona yardımcı ya da adamin vereceğiz.
Evet arkadaşlar bakın. Ben şimdi böyle diyorum bakın.
Şu an
Şuradan kazdım böyle bir tane. Bir oldu. Şimdi şuraya kadar bir şey biteceğim. Şuraya kadar bir şey biteceğim.
aynen.
Bakın dur.
Bakın nasıl büyüyecek. Böyle yapıyoruz şu an bakın. Çok uğraşıyoruz çünkü bakın. Yazıyor şu an Ayes. Bakın nasıl olacak burası arkadaşlar. Taş mı dolduracağım?
Evet.
Burası taş olacak. Bu ne lan?
Dur yanlışlıkla ben. Bakın. Şöyle şuraya bastım bir. Şuraya bastım iki. Bakın. Şuraya kadar bir çizgi çekeceğim yani. Çizgi bakın.
Çizgi mi?
Evet çizgi bak.
Ve görüyorsunuz çizgi çizdi Ayes. Görüyorsunuz arkadaşlar, bununla uğraşıyoruz çünkü. Görüyorsunuz. Bu kadar uğraşıyoruz. Neyse. Ne kaldı? Başka bir şey kalmadı artık değil mi?
Evet.
Neyse. Arkadaşlar videomuzda bu kadardı. Bir sonraki serverde, yani bu serveri gezeceğiz. Yani server gezmeyeceğiz de açılmış gibi herkes geldiğinde orada evnet mevnet yapacağız videodayken. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.